Evet sevgili dostlar, Ajans 1903 YouTube kanalına hoş geldiniz. Beşiktaş Kasımpaşa deplasmanında Hakan Kutlu ile Kasımpaşa teknik adam değişikliğine gitti. Sonra Hakan Kutlu geldi. Çok bir fark olmasa da onlar da çıkış arıyor. Sergen Yalçın hafta içi yönetimle bir toplantı yaptı. Bu toplantıdan devam kararı çıktı. Her iki takım da çıkış arıyor. Bakalım bu akşam bizleri neler bekliyor? Sıcağı sıcağına rejimiz kadroyu verdi. Beşiktaş kalede Ersin, defansta Rose, Wellington, Vida, Rıdvan. Orta sahada Josef de Souza, Atiba, Can Bozdoğan, ileri üçlü ise Rachid Ghezzal, Larin ve Batshuayi ilk 11 ile Beşiktaş Kasımpaşa deplasmanında çıkacak. Bizlere şu an Haluk Kesim'le beraber program başladık. Daha sonra da İlker abi bize katılacak.
Şu da önemli.
Kasımpaşa'nın da
Tolga şunu da okuyalım. Evet. Haldun Donk, Buruma, Haddadi yok.
evet.
Hader Conay, Sakıp var, Doğucan var, Hayri Döneviç var, Yusuf,
Evet abi.
Eyseriç var, Umut var, Jorgensen var.
Jorgensen var.
Jorgensen. Of.
Kasımpaşa'da da kısmen eksiklikler var ama anladığımız kadarıyla sevgili Haluk Kesim kadroyu beğenmedi abi.
Of.
Kadro tercihleriyle beraber nasıl bir maç bekliyorsun?
Ya kadroyu beğenmedim değil. Bak geçen seneden beri bunu söylüyoruz.
Evet.
Yani bir nefes alayım da müsaadenle bir nefes alarak bir konuşalım.
Tabii abi.
Ya bak geçen seneden beri şunu söylememize gerek yok. Geçen seneden beri gördüğümüz bir şey var. Arkadaşlar ekrandan birazcık uzağım, gözlüğüm de yok. Yorumlar olursa o yorumlarda göremezsem kusuruma bakmayın.
Ben sana söyleyeceğim abi.
Tamam. Şimdi bakın geçen seneden beri 3 tane 6 numarayla çıktığımız zaman ki Can Bozdoğan aslında tam yani 6-8-8 de oynayabilir. Tamam eyvallah ama abicim ne zaman biz Joseph, bak Joseph, Atiba, Necip veya Atiba başka bir isim. Yani böyle 3 tane 6 numarayla oynadığımızda biz kazanamıyoruz.
Evet.
Üretkenlik sıfır. Şimdi hoca anladığım kadarıyla geçen seneki düşünceye geri dönüp Ghezzal üzerinden bir oyun kuracak. Bak Ghezzal üzerinden oyun kuracak. Şimdi Hader Conay, Jorgensen, Yusuf, Bak Rozier
Evet. Sıkıntılı.
çok şu anda formunda değil. Yusuf kanat değiştirecek.
Evet abi.
Problem çıkar. Wellington formunda değil. Problem çıkar. Ya Allah aşkına, Allah'ını seviyorsan yedeklere bir kez daha bakalım. Yani ben Salih, bak Salih, Oğuzhan, bak Salih, Oğuzhan, Pjanic, N'Koudou, Güven, Umut.
N'Koudou, Salih.
Tamam, Umut'u bir kenara koyduk. Güven'i bir kenara koyduk şimdilik. Ama ya Can, Joseph, Can ve Joseph birlikte çıkabilir.
Evet.
Önlerinde Pjanic olabilir, Salih olabilir, Oğuzhan olabilir. Ya orada bir üretkenlik olması lazım. 4-3-3 gibi de çıksan, 4-3-3 gibi de çıksan orada bir üretkenlik olması gerekiyor.
Hı hı.
Batshuayi ile bunu oynayamazsın. Batshuayi ile 3-1 dışında oynayamazsın.
Evet abi.
Tabii ki birisi geçen gün sormuştu. Tabii ki Sergen Hoca'dan daha iyi bilemem. Ben sadece 14 hafta boyunca gördüğüm Beşiktaş'ı ve geçen seneki Beşiktaş'ı yorumluyorum. Gördüklerimizi yorumluyoruz. İstatistiği yorumluyoruz. Matematiği, rakamları yorumluyoruz.
Evet abi. Ama baktığımız zaman da abi yani Sergen Yalçın da bir arayış içerisinde.
Yani
Şimdi bu kadroyu düşün.
abi ne arayışı ya? Ne arayışı?
Tamam abi. Tamam.
Bak sinirleniyorum artık.
Kadroyu sen çıkarmış olsaydın. Sen bir orta saha üçlüsü yap abi.
Ya bak Tolga, çok özür dilerim. Kusura bakma. Bir anda böyle bir yükseldim.
Yok yok abi, ne demek?
Abicim bak ne arayışı? Niye arıyoruz? Neyi arıyoruz? Abi şey gerek yok ki. Hani bir laf var. Suyu geçerken, dereyi geçerken at değiştirilmez. Başta bir ata binersin, dereyi de geçersin.
Evet.
Ama sen gelip de hani devamlı bir arayış 4-2-3-1 mi 4-5-1 mi ya oyuncuna göre sistemini yaparsın. Bu kadar net. Bak bu kadar net. Batshuayi ile oynayabileceğim bir oyun var. Olmuyor adam.
Hı hı.
4-1-4-1'de olmuyor. 4-4-2'de yanına Larin'i verirsen olmuyor. Alex Teixeira ile olabilirdi belki. Ama İlker de mi geldi? Ya İlker bak çok sinirlendim. Kusura bakma. Sözü sana bırakacağım. Şimdi Tolga dedi ki Sergen Hoca bir arayış içerisinde.
Tabii.
Diyorum ki ya 14 haftada bir arayış yapamazsın.
Dereyi geçerken
Şimdi evet abi,
at değiştiremezsin.
abi şimdi şöyle bir şey var. Şimdi İlker abiye de sözü vereceğim. Haluk abi kadroya çok sinirlendi abi. Özellikle orta üçlüye. Atiba, Josef ve Can Bozdoğan üçlüsüne tabiri caizse tepkili. Yani bu orta saha üretkenlikten yoksun.
Ya
Doğru. Üretkenlikten yoksun. Teknik kapasitesi sınırlı bir üçlü. Ben diyorum ki abi o zaman
hayır, geçen hiçbir maçı kazanamadı neredeyse.
Evet. Peki İlker abiye söz vermeden önce abi sence üçlü nasıl olmalı? Ondan sonra İlker abiye soracağım.
Ya bak söylüyorum. Bak söylüyorum. Benim kafamda Ersin. Sağda Rozier. Vida. Bak Vida. Serdar olur. Wellington. Hadi tamam eyvallah ya. Wellington oldu tamam. Wellington. Solda Rıdvan, Umut veya Rıdvan. Rıdvan tamam geldi.
Evet.
Eyvallah. Abi Can Bozdoğan, Josef de Souza önlerinde Pjanic, sağda Ghezzal, solda N'Koudou bak veya Larin, en uçta da Batshuayi. 4-2-3-1. Bu değişkenlik gösterir. 4-3-3 olur. Bu değişkenlik yine gösterir.
İlker abi.
4-4-2'ye döner. Her şeyi yapabilirsin.
Evet abi. Abi
Ama bu çok tehlikeli bir 11.
evet abi ben de sana
Çok da iyi olabilir. Bak çok iyi de olabilir ama kötü de olabilir.
üretkenlikten yoksun bir orta saha üçlüsü olduğunda hemfikiriz. Ama Sergen Yalçın geçen hafta Giresunspor'da farklı bir oyun formatıyla sahaya çıktı. Tabii o geçen hafta Giresunspor maçında skoru anlar belirledi. Penaltı pozisyonu, kırmızı kart pozisyonu o Beşiktaş için bir gösterge değildi ama Sergen Yalçın bu hafta yani üçlü, fizik kapasitesi yüksek, dönen topları kazanma yoluna mı gidecek? Sevgili İlker abi kadro ve maç hakkında düşüncelerini merak ediyorum açıkçası.
Şimdi Tolga, bir defa herkese iyi akşamlar diliyorum. Maç için tüm Beşiktaşlılara bol şanslar diliyorum. Allah yardımcımız olsun diyelim.
Amin.
Şimdi şu durum. Bir defa Kasımpaşa'yı değerlendirirken bugüne kadar oynadığı şeklin ve kalıbın dışında tutmamız gerekiyor. Çünkü yıllardır Kasımpaşa Beşiktaş'a karşı oynadığı maçlarda çok farklı bir yaklaşımda, daha agresyonu yüksek, daha kazanma hırsı yüksek, mental olarak daha motive olmuş bir durumda çıkıyorlar. Yani ezberlediğimiz veya tanıdığımız Kasımpaşa'nın üzerinde bir Kasımpaşa görme ihtimalimiz var.
Evet abi.
Şimdi geçmiş meselelere girmek yok, gerek yok. Herkesin malumu bu konu. Şimdi ekstra bir motivasyon bekliyoruz bu maça istinaden. Dolayısıyla belki hoca Bu mücadeleye istinaden mücadele gücünün yüksek olacağına düşünerekten böyle olabildiğince çift altı kullanarak ki 4-1-4-1 gibi diziliyoruz. Fakat aslında 4-1-4-1'in de doğasına biraz aykırı hareket var gibi. Çünkü onu bozan, o durumu bozan Atiba.
Evet abi.
Çünkü geçen sezon Atiba bir 6'ydı ama 8 rolü verildiğinde ciddi işler yaptı ama aslında Atiba bu sezon ne 6 oynayabiliyor ne 8 oynayabiliyor. Formu çok düşük. Biz de sabırla düzelmesini bekliyoruz. Şimdi hoca konusuna ve kadro tercihine gelirsek, şimdi hoca zaten kendisi beyanda bulunuyor. Çözemiyorum diyor. Yani çözmeye çalıştığını, bir arayışta olduğunu kendi de dile getiriyor. Bir arayışta olduğunu söylüyor. Elbette ki buna paralel olarak eleştiriler de var. İşte yani çünkü Wellington tercihini eleştirenler, Vida'nın tercihini eleştirenler ki bunların da performansında bir düşüş var. Hakeza Josef Atiba çok eleştiriliyor.
Evet abi.
Şimdi bir can hamlesi gelmiş oraya. Uzun bir süreden sonra ilk 11 izleyeceğiz Can'ı. Ama problem şu ki Josef Atiba Can üçlüsünden, merkezden bir oyun kurma girişimine ya da eylemine giderse Beşiktaş çok kısır kalacaktır. Muhtemelen geçen sezonun son çeyreğini oynadığımız şekilde olabildiğince Ghezzal'ı kullanarak kanat üzerinden bir efektiflikle ki hafta içi de sık sık okuduk, Ghezzal'la özel olarak ilgileniyor, onu motive etmeye çalışıyor diye. Ben şöyle okudum. Hoca biraz geçen seneye dönüş yapmaya çalışıyor tahminimce. Ghezzal'ın üzerinden tekrar oyun kurmaya. Çünkü merkez üzerinden kurma planı bir türlü tutmadı. Tabii ki orada eleştiriler de var. Mesela Josef Pjanic Can üçlüsü hiç denenmeyen bir üçlüydü. Dolayısıyla ileri uçla ilgili bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Bunlar gayet Beşiktaş'ın sürekli kullandığı isimler. Bekleyip göreceğiz. Sadece bu kadro tercihinde şu sıkıntı olabilir. Malum herkes bir galibiyet bekliyor uzun bir süreden sonra. Şimdi eleştirilerin dozu tercihlerden ötürü birkaç kat artabilir. Geçen Giresunspor maçında da söyledik. Hoca şu anlamda bir risk almış dedik. Bu tercihlerle puan kazanamadığınızda ya da maçı kazanamadığınızda eleştirinin dozu artabilir demiştik ki o da öyle oldu gibi.
Evet abi.
Bekliyoruz. Biz de artık Beşiktaş'ın kazanmasını canı gönülden istiyoruz. Umarım Beşiktaş'ın 3 puanla alacağı, biraz olsun camianın rahatlayacağı bir ortam, bir sonuç oluşur diyor.
Teşekkür ediyorum abi.
Bir şey diyebilir miyim?
Son Haluk.
Pardon.
Tabii abi sen programdan ayrılacaksın abi.
Hemen onu söyleyeyim. Evet, ayrılacağım da şunu söyleyeceğim.
Sana söz vereceğim abi. Buyur abi.
Can'ı kullanıyor bu maçta. Bir can hamlesi var ama yanlış. Ya bak yanlış. Can, İlker benden daha iyi bilir bunları.
Evet abi.
Can 6-8 oynayabilen, tamam mı? 6'yı da 8'i de oynayabilen ama defansif yönde daha aktif olan ve oynayabilen bir oyuncu. Şimdi siz normalde futbolun içinde var 6-8-10, 6-8-10 veya 6-2-8, bir tanesi pasör gibi kullanabileceğimiz bir 8 olur. Bu da Pjanic'tir zaten. Normalde Pjanic'tir bu. Siz orada ikili Josef ve Can'ı yaparsanız, önüne Pjanic'i koyarsanız olur. Ama eğer siz Can, Josef yapıp önüne Atiba'ya koymaya kalkarsanız, tamam geçen sene bazı maçlarda birkaç kez yaptı.
Geçmiş olsun.
Ama artık yaşlandı. Yani
Abi yani haklısın. Şöyle bir şey sormak istiyorum sana.
kaldıramaz.
Son sözü vereceğim. Ondan sonra sen ayrılacaksın galiba. Şimdi İlker abi de aynı noktaya değindi.
Evet.
Sen de aynı noktaya değindin. Bu ilk 11 bize geçen sene anımsatıyor. Yani Ghezzal Rosier kanadından bir hücum planını bize anımsatıyor. Ama şunu da düşündüğümüz zaman geçen sene rakipler özellikle Beşiktaş son haftalarda bu Ghezzal Rosier kanadını inanılmaz daraltarak Beşiktaş'a sıkıntı yarattılar ve bazı maçlarda Beşiktaş puan kaybı yaşadı. Bunun önlemini Beşiktaş Alex Teixeira dedik. Alex Teixeira geldikten sonra ortadan da farklı bir oyun varyasyonu görebiliriz dedik. Peki bu hücum planı bugün işler mi? Ve şunu sormak istiyorum. Olası bir puan kaybında Beşiktaş camiası neler bekliyor?
Vallahi puan kaybı olursa neler beklediğini, neler konuşacağını göreceğiz. Şu anda bunun için bir şey söylemek yanlış olur. Doğru olmaz.
Evet.
Ama bu maçta Beşiktaş'ın puanlar alması zor. Bak puan alabilir ama puanlar alması zor gibi gözüküyor. O yüzden bu orta sahayla olabileceğini düşünmüyorum. Ghezzal'dan müthiş bir performans ortaya çıkması lazım bu orta sahayla.
Evet.
Can'dan müthiş bir performans çıkması lazım. Atiba'dan müthiş bir performans çıkması lazım. Olursa muhteşem bir maç olur. Eğer olmazsa yani kötü bir sonuç çıkar ortaya. Yani Beşiktaş 3 puan da kaybedebilir. Ne yazık. Diyelim ben müsaadenizi isteyebilir miyim arkadaşlar?
Evet. Abi ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Haluk abi farklı bir programa yetişecek.
İlker'im, maç sonu görüşeceğiz değil mi?
Biz İlker abiyle. Tabii tabii.
Büyük ihtimal maç sonu da birlikteyiz, evet.
Maç sonunda.
Tamam.
Abi çok teşekkür ediyorum.
Hadi bakayım.
İlker abiyle biz devam edelim.
Ben şimdi ayrılıyorum, siz devam edin.
Hoşça kal.
Çok teşekkür ederiz.
Evet İlker abi, aynı soruyu sana da sormak istiyorum. Haluk abi de aynı noktaya değindi. Sen de kadro tercihinde o planı görmüşsün. Ghezzal, Rose kanadından bir atak varyasyonu deneyecek Beşiktaş. Ve geçen sene bunda başarılı oldu. Başarının sonunda da şampiyonluk geldi. Beşiktaş'ın hücum anlamında ayakta kalan tek ismi şu an itibariyle Ghezzal. Rose'de biraz geçen seneyi aratıyor diyebiliriz ama yine de performans olarak biraz yanaşıyor, etkili olmaya çalışıyor. Aynı şekilde sana da soruyorum. Peki yani rakipler, Beşiktaş'ın rakipleri bunu önlem aldığı zaman geçen sene Ghezzal'la Rose'yi çözene kadar zaten 25. hafta olmuştu. Ondan sonra Beşiktaş farklı varyasyona giremeden Ghezzal kısmen ona da kaydı.
Hı hı.
O pozisyonu da hatırlıyorsun abi. Ghezzal geçen sene sanki daha serbest gibiydi, böyle ortaya da kayıyordu.
Hı hı.
Acaba şimdi sana konuşurken <laughs> o da aklıma geldi. Sanki Ghezzal biraz böyle abi onunla sağ kanat hücum arasında bir pozisyonu görebilir miyiz Ghezzal'a?
Şimdi maçın bir defa hikayesi birçok şeyi belirleyecek. O da şu. Şimdi Beşiktaş'ın savunmasında ayağıyla, topla oyun kurarak çıkabilen bir stoper bugün yok. Wellington ve Vida ikisi de böyle stoperler değil.
Güzel.
Kısmen bu işi Montero bir nebze yapabiliyordu.
Evet.
Onların önünde oyunu geniş kurabilecek, efektifliği sağlayacak, sahaya top dağıtabilecek bir beceride oyuncu profili de yok gibi. Çünkü 3 oyuncunun da 6 numaraya daha yakın isimler oldu. Can'ın kısmen 6-8, Atiba'nın geçen sezon işte kariyerinde pik yaptığı bir 6-8 performansı var. Dolayısıyla zaten Beşiktaş'ın haftalardır gerek Alex Teixeira gerek Pjanic özelinde yaşadığı sorun da buydu. O geçişleri yapamadığı zaman savunmasında, orta sahasında Beşiktaş Pjanic'i ve Alex Teixeira'yı hangisi oynuyorsa çok fazla savunmaya çağırıyordu. Yani olabildiğince kalecisine yaklaşan, ceza sahasına yaklaşan bir Pjanic ve Alex Teixeira izledik. Bu da onların doğasına, futbol anlayışlarına, alışkanlıklarına ters geliyordu ve tamamen oyun bozulan bir oyun ve formasyon ortaya çıkıyordu. Şimdi bugün problem şu. Kasımpaşa'nın yaklaşımı ne olacak? Çünkü eğer Kasımpaşa hücum presini dener ve Beşiktaş'ın savunmasına, hücumuna şok pres dediğimiz gegenleri uygularsa, gegenpressleri, Beşiktaş o topu Ghezzal'a buluşturmakta ciddi sıkıntılar yaşayabilir, zorlanabilir.
Evet.
Ki bunu geçen sezonun son çeyreğinde Beşiktaş ciddi anlamda yaşadı. Bir defa onu bir görmek lazım. Şimdi Kasımpaşa bunu yapar mı dediğimizde o potansiyel var. Çünkü Kasımpaşa mesela Giresun'a oranla daha fazla topa sahip olan %51.7 diye not almışım buraya tahmin ediyorum.
Evet.
51.5 özür dilerim ve ligin en fazla topa sahip olan 7. takımı. Yani bugün Kasımpaşa topu rakibine verip hadi gel üzerime mi diyecek, yoksa rakibine top oynayıp ileride hücum veya çok presler mi yapacak? Eğer bu ikinci dediğim tavır olursa Kasımpaşa, Beşiktaş oyunu kurmakta, topu Ghezzal'a ulaştırmakta ciddi sıkıntılar yaşar ki bu da okazyonların ya da aksiyonların diyelim, pozisyonların hazırlanmasını ciddi anlamda sıkıntıya sokabilir, efektifliği bozabilir.
Hı hı.
Böyle bir risk var ama her halükarda Beşiktaş'ın sorunu formasyon ya da varyasyon değil Tolga. Bana göre Beşiktaş'ın mental bazı sorunları var. Bu sorunları aşabilirse bu kadroyla da Beşiktaş Kasımpaşa'dan 3-4 gömlek üstündür. Ama problem Beşiktaş'ın içinde bulunduğu psikolojiden bir türlü çıkamıyor olması, sahada bir agresyon kazanma ruhu koyamıyor olması.
Evet.
Şimdi bu ruhu koymadığın zaman Tolga, sahanın içinde Gomez de olsa, Aboubakar da olsa, bir başka 10 numarada olsa, hatta Sergen Hocam tekrar sahalara da dönse diğer oyuncuların ruh hali kendisini bozar.
Evet abi.
Yani bu temel bir sorun.
Abi yani
Dolayısıyla benim tezim şu Tolga, ben maçı kazanmak isteyecek, kendini göstermek isteyecek, kariyerini ve CV'sini düşünen, dolayısıyla bunu bir fırsat olarak gören oyuncu gruplarının kullanılmasından yanayım. En azından bir süreliğine ki Beşiktaş kaybettiği mental savaş gücünü, hırsını, ruhunu tekrar sahaya çağırabilsin.
evet abi. Ağzına sağlık. Abi süremizin sonlarına gelirken şu soruyu sormak istiyorum. Sonra daha sonra bitireceğiz. Beşiktaş'ın sıkıntısının formasyon, taktiksel olmadığını söyledin. Beşiktaş'ın sorunu mental. Yani bu mental sıkıntı sana göre neyden kaynaklanıyor? Bir takımda sıkıntı olması için ne gerekli? Türk takımlarının özellikle ödemelerin aksaması. Bildiğimiz kadarıyla Ahmet Nur Çebi ve ekibi ödemeler konusunda oyuncuları günü gününe yetiştiriyor. Onun haricinde takım içi huzursuzluk. Sergen Yalçın oyuncuları pek sıkan bir teknik adam değil. Sık sık kamp yapmaz. Yani sence neyden kaynaklanıyor bu? Duyduğun bir bilgi var mı? Veya
Yani birçok sebebi olabilir elbette.
ne düşünüyorsun yani?
Şöyle ki şimdi
En yüksek yüzde.
Beşiktaş sezona iyi başladı Tolga. 5 maçta 13 puan topladı. Yani 2 puan fire verdi. Yani 4 maç kazandı, bir maçta beraberlik aldı.
Evet.
Benim tahminim, yani bu kesinlikle bir bilgi değildir. Ben başından beri Dortmund maçına kadar her şey yolundaydı. Beşiktaş Dortmund maçı ve o malum hakem skandalıyla sonuçlanan Adana Demirspor maçı sonrası Bir mental yara aldı ve akabindeki diğer Şampiyonlar Ligi maçlarında da o mağlubiyetler gelince tahmin ediyorum ben hocanın Şampiyonlar Ligi'nde yaşanan süreçten ötürü bir miktar motivasyon kaybı yaşadığını düşünüyorum. Bunun kendisini üzdüğünü ve çünkü sezon öncesinde hoca verdiği röportajlarda, konuk olduğu programlarda çok fazla Şampiyonlar Ligi vurgusu yaptı Tolga.
Evet abi.
Oraya çok önem veriyordu. Geleceğiyle ilgili oranı bir basamak olarak da görmüş olabilir. Ve CV'sinde olmayan bir şey, hiç deneyimlemediği bir şeydi Şampiyonlar Ligi. Şimdi burada şu an Beşiktaş'ın o pozisyonda 0 puanla olmuş olması tahmin ediyorum hocanın moralini, motivasyonunu ciddi anlamda yara almasını sağladı. Tabii ki sakatlıkların etkisi vardır veya farklı bir şeylerin. En ikinci büyük etken de şudur: bir kaybetme alışkanlığına alışırsan Tolga, oradan çıkmak çok zordur. İşte Manchester United'lar da bunu yaşadı, Juventus'lar da yaşadı bunu. Bu yapıya bir girdin mi oradan sıyrılması çok zor oluyor Tolga. Yani dünyada çok az emsali var.
Aylar alıyor.
Yani takım olarak mental bir çöküş yaşadığın zaman oradan çıkmak artık hocanın meziyetlerinin de üstünde bir şey oluyor. Yani artık o takıma Guardiola'yı da getirseniz, ben o yüzden Sergen Yalçın'ın gönderilmesinin bir çözüm olmayacağını bu yüzden savundum. Çünkü yeni biri de gelse bunu toparlamayacak. Lakin şunu da ekliyorum. Beşiktaş'ın bir an önce Sergen Yalçın'la orta ve uzun vadeli planını yapması lazım. Çünkü Beşiktaş bu sezonun sonunda bu ligden çekilmeyecek. Seneye bu mücadeleye devam edecek. Artık seneye yapacağımız hazırlıklara başlamamız lazım.
Evet.
Sergen hocamız da bizim orta ve uzun vadeli planlarımız içinde olacaksa bunu açık ve net şekilde yönetimiyle paylaşmalı ve buna göre hareket edilmeli. En azından onun yönetimin de fikri elbette önemlidir. Ama şu aşamada olması gerektiğinin bu olduğunu düşünüyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Gönlümüzden, içimizden geçen Beşiktaş'ın bol gollü farklı bir galibiyet alması.
Evet abi.
İnan Tolga çok şey olduk ya, özledik yani.
İhtiyacı var.
Çok ihtiyacımız var yani.
Takımın da ihtiyacı var. Taraftarın da ihtiyacı var.
Yani kesinlikle, kesinlikle.
Abi ağzına sağlık. Maç sonunda tekrar görüşürüz umarım. Evet sevgili izleyiciler, Beşiktaş Kasımpaşa maç önü yayınıyla beraber sizlerleydik.
Rica ederim.
Maç sonunda da bizlere eşlik edecek İlker abi, Haluk abi, olursa Şafak abi ve diğer arkadaşlarımızla maç sonu yayında tekrar sizlerle beraber olacağız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.